Games ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi ben video çekeceğim, yanımdan git. Ve bunu çocuklarıma bir yazayım da. Arkadaşlar yapıyoruz. Evet, ee, saniye. Bu saniyede bile kor... Selamünaleyküm.
Security is the first step towards a safe work environment.
Neyse, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Stay vigilant. Attention. Doctor Maynard.
Hangisini olsa ben bunu çok seviyorum ya.
Report to administration's office immediately.
Bak bunu. Nedense çok seviyorum.
All personnel report to
Bak bu normal. Sanki bu koşu. Neyse, parlak gözü kapa.
immediately.
Sen gerçeksin mi? O ne lan?
Hello. I sense the disease in you.
Bu beni mi takip ediyor? Hemen neyse, karakter çekelim arkadaşlar. Saldı tüfek, tüfek, el feneri, çocuk, medkit, kalkan, tamam. Hemen. En büyük Türk, bizim Türk olmaz. Evet, şimdi arkadaşlar bizim S C, o ne lan öyle? S C sıfır on yedi. Bunu bilmiyorum. Aa, kitap var. Bizim bu küçük S C nerede? Bir şey diyeceğim. Bundan ne zarar olabilir ki?
Security is the first step towards a safe work environment.
Ne?
Stay vigilant. Attention. Doctor Maynard.
Vallahi ben bir şey yapmadım abi. Kendisi öldü.
Report to administration's office immediately.
Neyse. Saklan kapıyı. Korkan korkan. Yanlış bir seçim. Allah belanı ver. Kanka bir şey diyeceğim. Market nerede? Market nerede Bilgisayarını abur cubur açabilir miyim? Market nerede kardeşim? Ha? Marketin tarifini verebilir misin? Marketten ekmek alacağım da. Anlamı avradını. Bak. Allah belanı. Aç kapıyı. Aç. Çapkın. Çekebiliyorum. Bak bunu bir öldüreceğim diye. Anlamı siktim. Tövbe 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 tövbe. Arkadaşlar çok fazla. Altıma sıçtım. Hmm, şöyle. Babasını seviyor ama. Gel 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 gel. Hoppa. Kanka selam. Ananı. Ananı avradını. Kapa kapıyı. Açayım mı? Gel. Hadi be. O kadar uzaktan nasıl öldürdü lan bu beni? Sık sık S P yok. Gel. Gel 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 sen. Gel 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 sen. Ölmeden de vurabilirsen İyi öldü mü? Nerede lan bu? E, selam. Ana bak şuna giymemiştim, hadi bir bakalım. Bir kıtıyana her on beş saniyede görünür daha fazla olabilir. E burada tren yok. Ben neredeyim? Ben buraya geçtim. Onur. Ben duyduğu içine gidiyor. Ana. Ee, içine bindiğim bir şey olmadı. Arkadaşlar burada kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. <gasps> Kesinlikle kız olduğu için çok cesur gibi davranacağım. Davranmayacağım.
Ne? Ben buna değmem. Hadi değeyim bakayım. Ne oldu şimdi? Alo. Kanka arkadaşlar bunda bir şey yok. Sakinle, sakin, sakinle, sakinle, sakinle. Bir dakika arkadaşlar. Geri geldim.
Remember, security is the first step towards a safe work environment.
Allah seni ne yapmasın.
Stay secure. Stay vigilant.
Seni çok sevdim ben. Kanka ama beni bir yakırsan.
Attention. Doctor Maynard.
Kanka beni bir yak ama tamam mı? Tamam mı kanka?
Report to administration's office immediately.
Kanka bak ama ayıp oluyor bak. Eee tecrübe ediyorsun ben şu an sen beni.
All personnel report
Kanka bak ama bir yaksan. Beni bir yakar mısın?
immediately.
Hadi yallah. Bu ne lan? Ben bu kitabı biliyorum. Denemiştik. Denememiştik. Ya bundan niye hiçbir şey olmuyor? Neyse. Gel. Gel. Gel oğlum. Neyse. Ya bunu takip et. Beni takip etme. Ana orada koy. Yoksa internet gitmiş gibi hissediyorum. Neyse. İnternet gitti. Akşam internet gitti. Bizim şu e, Keltos Recep nerede? Bu mal Recep bizim Keltos malı. Şimdi ben aslında daha iyi de. He onu tamam tamam hatırladım. Kanka. Selamünaleyküm aleyküm selam baba. Şunu kapat kapat. Aha vay anus. Ona son diyor. Ağlama. Ananı satayım babanı avradını elini öpeyim ben seni. Elini ayağını koyarım. Gel gel gel. Gel. Hadi ben kaçalım. Anne! Şöyle şöyle şöyle. Çekil lan. Ananı avradını. Afiyet olsun, beni yedin ama bir çok güzel bir iş başardın. Bizim şu patates nerede? Şu patatesi gördüm. Patates. Patates beyin, hadi geliyorum ben.
Öyle koşuş mu olur Allah'ını seveyim ya. Neyse sıkı sıkıntı. Ben bu yeri bir yerden hatırlıyorum ama burada şey vardı. Hani gözümüz kırpınca yakınlaşıyordu ya. Sanki o var. Evet. Bu yeri açınca da karşımızda o beni yakalayacak gibi hissediyorum o zaman. Allah'a emanet. Ağlama kanka ya. Kayıt devam ediyor değil mi? Ne diyor? Bir İngilizcem olsa. Kankala. A, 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 a. Bak ben şimdi buna gittim. Şu yukarı gidelim. Bunu biliyoruz. Bu zaten S C. Bunu da öldüm ben. Ee, bunu da biliyoruz S C. Hepsini gördüm ben. Hepsini. Ben neredeyim? Ben doğru. Yukarı çıkmıştım da ben aşağı inemiyorum. O bizden değil mi? Evet. Korkunun çocuğu olur. Bu koşan. Sen ona gitmesen kanka. Açayım deme o kapıyı. O çıkamaz oradan. Ananı avradını anneni. Ben seni burada. Aa kanka. Anneni. <laughs> Seni senin poponu. <laughs> E burada bir şey yok nasıl? Lan lan lan. Burası ne? Ha tamam tamam. <gasps> Köpek balık kardeş merhaba. Sakinleş, sakinleş, babanı sakin. Ama gel zaten. Niye bu S C P'ler kullanıyor ki? Vallahi billahi S C P'ler Allah belanı vermesin. S C P de bu. Gidelim gideyim. Allah! Gel baba. Babam gel. Mal ya bu. Hadi lan oradan. Kimi yiyorsun? Evet arkadaşlar, ee, şu S C P'den bir kötü diyeyim diyecektim. Evet arkadaşlar, S C P'nin yanına bitirelim bu videomuzu bizim. S C P burada hemen. S C P'nin tam önünde ama bak birisi değerse söveyim. Evet arkadaşlar, S C P burada. Sakın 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 oğlum. Sakın. Neyse. Burada biz biz o zaman gelin arkadaşlar. Sakın Allah seni ne yapmış? Gel gel baba baba gel. Hadi nah. Nanicik. Evet arkadaşlar, e, burada bitiyoruz. Allah'a emanet olun. Bye bye. İyi tamam tamam bitirmiyorum. Allah seni ne yapmasın ya. Vallahi ne yapmasın sen. Neyse. Hmm. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bye bye. Bitirmemişim lan.